Hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz tabii ki burçları Mayıs ayında neler bekliyor olacak. Bazı burçlar için aşk var, bazı burçlar kariyer hedeflerini gerçekleştirecek. Hepsinden bahsedeceğim tabii ki. Ama ilk önce ilk burcumuzla başlayalım. Bakalım baharın enerjisi burçlarımıza neler getirecek. Sevgili koçlar, bu ay kariyer, toplumsal imajınız, iş konularınız öne çıkıyor. Maddi konularda güzel etkiler alıyorsunuz bir kere bu ay sizler. Varlıklarınızı genişletme yoluna gidebilirsiniz. Yatırım açısından bence Güneş Boğa transiti ile birlikte böyle şanslı etkilere sahip olacaksınız. 12 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşanacak. Özellikle iş, ortak, evlilik konularında, ilişkiler konusunda etkiler alıyorsunuz. Gizli kalan bir durum açığa çıkabilir. Uzun zamandır ilerleme kaydedemediğiniz, sağlayamadığınız bir konuda artık sonuç alma zamanında olacaksınız aslında sizler. Hani krizli gibi görünse de sonrasında size yeni kapıların açılacağı bir süreç aslında bu Akrep Dolunayı. O yüzden hani olumsuz düşünmeyin diyorum ben. Ay sonunda da İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Bu daha çok sizi böyle yakın çevre, iletişim, varsa kardeşleriniz konusunda yepyeni başlangıçlara sürükleyebilir, yeni kararlar vermenizi sağlayabilir bu İkizler Burcu'ndaki yeni ay. Yine ay sonundan itibaren böyle kısa bir seyahat planlayabilirsiniz. Bir yolculuğa çıkmak isteyebilirsiniz. Planlar, organizasyonlar yapabilirsiniz aslında. Venüs de biliyorsunuz Koç burcunda transit etmeye başlayacak ve kendinizi daha keyifli hissetmeye başlayacaksınız sizler de. Yani ilişkiler konusunda bir parça zorlansanız bile tutku öne çıkacağı için durumu sonradan lehinize çevirebilirsiniz. Mevcut olan ilişkiniz daha iyi gitmeye başlayabilir aslında siz sevgili koçlar için. İlişkisi olmayan koçlar için de diyorum ki bu Venüs'ün burcunuzdaki transitiyle birlikte hem böyle topluluklar içerisinde daha çok dikkat çekeceksiniz hem de daha fark edilir olacaksınız. Bu tabii ki de dış görünüşünüze de yansıyacak diye düşünüyorum. Aslında keyifli etkilerin olduğu bir Mayıs Koç burçlarını bekliyor. Bakalım. Ve boğalardan bahsetmem gerekirse. Tabii ki Mayıs ayı sizlerin ayı aslında. Hem enerjiniz yükselecek, canlılığınız geri gelecek. Böyle kendinizi yorgun hissediyordunuz Nisan ayında. Bazı konularda tükenmiş hissediyordunuz. Enerjiniz düşüktü. Bu artık yerini güzel bir zaman dilimine bırakıyor. Şanslar ve fırsatlar sizinle olacak aslında Mayıs ayı boyunca. 12 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşanacak.
İlişkiler konusunda sorunlarınızı masaya yatırabilirsiniz bu dolunayla birlikte. Yeni hedefler belirleyebilirsiniz. İşte ne diyeyim, sorunlar bu sefer evet masaya yatırılacak belki, açığa çıkacak ama siz artık bunu çözme yoluna gideceksiniz siz sevgili boğalar. Özellikle ortak kaynaklarınız, finansal konularda farkındalığınız artabilir. Jüpiter ikizler transitte sizi böyle maddi konularda önemli fırsatları yaşamınıza çekmenizi sağlayacak. Yani ne olacak aslında? Boğalar finansal konularda bir rahatlama sağlayacaklar hayatlarında. 27 Mayıs'ta da İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Yeni planlar sunacak hayat size aslında. Bir ilişkiyi de başta gözlerden uzak yaşamak isteyebilirsiniz. Daha böyle ne diyeyim, ortaya çıkarmadan, siz karar verene kadar belki birazcık böyle insanlardan uzakta, gözlerden uzakta yaşama ihtimaliniz var. Kişisel hayatınızla ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Maddi konularda ise özellikle bu yeni ay ile birlikte yeni kararlarınız gündeme gelebilir. O yüzden ne diyorum? Boğalar bir kere Mayıs ayında şanslı ve güzel etkilere sahip. Bir ilişki de gözüküyor sizlere. Bence kazananlardan birisiniz. Bence başında geliyorsunuz. O yüzden boğalar Mayıs ayının şanslıları arasında. Ve geldik ikizler burçlarına. Şimdi sevgili ikizler, bu ay bir kere arkanızdan dönen işler olabilir. İşte arkanızdan iş çeviren kişilerin varlığını öğrenebilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor her şeyden önce. Aynı zamanda sağlık açısından da kendinize daha fazla özen göstermeniz gereken bir aydasınız aslında. Akrep dolunayı da böyle sağlık, iş, günlük rutinlerinizle ilgili konuların ne diyeyim açığa çıkmasına vesile olabilir. Hatta siz bu konularla ilgili böyle bir takım krizleri çözme yoluna gitmeniz gerekebilir. Yeni başlangıçlar yapacaksınız her şeyden önce. Evet, bir takım sorunlar açığa çıkabilir bu konularla ilgili ama arkasından yeni bir düzen oluşturabileceksiniz sizler. Ama ne diyorum? Ay boyunca sağlığınıza bir kere dikkat edin diyorum. 27 Mayıs'ta da burcunuzda bir yeni ay yaşanacak. Kendinizle, geleceğinizle, hedeflerinizle ilgili konularda yeni kararlarınız söz konusu olacak. Yeni başlangıçlara sürükleyecek aslında bu yeni ay sizleri. Şimdi bir de Mars Aslan transiti var. Bu da yakın çevre, kardeşlerle ilgili konularda bazı çatışmalar getirebilir. Zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Fakat Venüs ve Merkür'ün Koç burcundaki transitiyle dostlarınızla, sosyal çevrenizle ilgili güzel gelişmelerin olduğu bir ay aslında Mayıs ayı. Onlarla böyle keyifli organizasyonlar yapabilirsiniz, tatil planları yapabilirsiniz. Daha çok böyle planlarınızda yakın dostlarınızın olacağı bir süreç aslında sizleri bekliyor. Ama dediğim gibi ikizler burçlarına bu ay en çok lütfen kendi sağlığınıza daha fazla özen gösterin. Varsa doktor, dişçi randevularınızı ihmal etmeyin diyorum ben.
Ve geldik sevgili yengeçlere. Kariyer, iş konularında, profesyonel işinizle ilgili konularda önemli gelişmelerin olduğu bir ay aslında bu ay. 12 Mayıs'ta Akrep Dolunay'ı aşk konularında bir tamamlanma yaşatabilir sizlere. Partnerinizle aranızdaki bir konuyu da çözebilirsiniz. Hadi yani sadece olumsuz düşünmeyelim. Kafanıza takılan bir şeyi, işte konuşmadığınız bir konuyu artık böyle konuşup çözüm yoluna gitmeniz de mümkün. İlişkisi olmayanlar için de belki aşk ve çocuklar konusunda, özellikle çocuğu da olmayanlar için ne diyorum? Orada belki bir mücadele içerisine girebilirsiniz. Bir ilişkiniz olsun isteyebilirsiniz ya da bir çocuğunuz, çocuk sahibi olmayı düşünebilirsiniz. Böyle de etkiler verecek. Arkadan da zaten bir yeni ay yaşayacağız. Bu konularda aslında içinizde kalmış konuları fark edebilirsiniz. İçinizde kalmış konularla yüzleşebilirsiniz ve bir karar vermek üzere bir sürece geçebilirsiniz aslında sizler. Mars Aslan transitinden de bahsetmek istiyorum size biraz. Maddi konularda etkilediği için sizi bu dönem lütfen harcamalarınızı kontrol altına alın diyorum. Harcamalarınızın artmasıyla birlikte finansal dengeniz birazcık şaşabilir. Dikkat. Sosyal çevrenizde de ilişkilerinizin güçlendiği bir süreç aslında Mayıs ayı. Daha fazla insanlar arasında olabilirsiniz. Daha keyifli zamanlar geçirebilirsiniz dostlarınızla, sosyal çevrenizdeki kişilerle. Ama Mayıs ayında bana sorarsanız yengeçler, sizler iş ve kariyer konularında güzel ve sevindirici gelişmeler sayesinde kendinizi bir kere yeni bir planın içinde, yeni bir serüvenin içinde bulabileceksiniz gibi duruyor. O yüzden ne diyorum, eğer kafanızda olan bir iş planı varsa, kariyer planı varsa bunları gerçekleştirebileceksiniz. Yeni bir iş bile olabilir sizler için diyorum. Ve geldik aslan burçlarına. Şimdi bu ay boyunca Mars burcunuza geçecek bir kere. Enerjinizi de yükseltecek tabii ki bu Mars'ın aslan transiti ile birlikte. Hızlı harekete geçebilirsiniz, daha gözü kara davranabilirsiniz, daha cesur olabilirsiniz. 12 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşanacak. Bu daha çok böyle ev, aile, yuva konularıyla ilgili böyle bazı sorunlar, mücadeleler ortaya çıkabilir. Kriz içeren durumlar ortaya çıkartabilir. Ama ev ve aile içindeki duygusal meseleleri çözmek adına harekete geçebileceksiniz. Geçmişten getirdiğiniz kalıpları bırakmak adına da destekleniyorsunuz özellikle bu konularla ilgili. 27 Mayıs'ta da İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak.
Aslında aslanlara sosyal çevresiyle ilgili sevindirici gelişmeler de beraberinde getirecek. Özellikle iş ve kariyer konularında bunu da atlamayayım aslanlar için. Güçlü etkiler de alıyorsunuz sizler Mayıs ayında. Yurt dışı eğitim, seyahat, uluslararası konularda güzel gelişmeler de var bu ay. Hatta uzak bir rotaya seyahat bile planlayabilirsiniz siz sevgili aslanlar. Ama yine diyorum yatırım ve finans konularında lütfen risk almayın, riskten uzak durun. Özellikle Mayıs ayı boyunca. Öngöremediğiniz ya da gözünüzden kaçan detaylar yüzünden kayıp riski yaşayabilirsiniz. O yüzden yatırım yaparken bir kez daha üzerinden geçmek mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Ve geldik sevgili Başaklara. Finansal konularda işten gelen kazançlarda artışların olduğu, sürprizlerin olduğu, hem sürprizler var hem de böyle güzel gelişmeler var. İkisi bir arada yaşayacaksınız aslında. Hiç beklemediğiniz, planda olmayan şeyler de gerçekleşebilir. Ya da işte planlarınızın da yolunda gittiğine şahit olabilirsiniz. O yüzden Mayıs ayı sizler için bir rahatlama, bir oh çekme ayı aslında siz sevgili Başaklar. Ama bir de bu arada kredi, borç konuları varsa burada da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz sizler. Belki ihtiyacınız olan bir tutar elinize geçebilir. Ya da istediğiniz krediyi alabilirsiniz. Her koşulda bu finansal konularda olumlu etkiler alıyorsunuz sizler. Yurt dışı, eğitim, yabancılarla ilgili konularda da yine güçlü etkiler alıyorsunuz. 12 Mayıs'ta Akrep Dolunayı, iletişim, yakın çevre varsa kardeşlerinizle ilgili konularda sizleri bir parça mücadeleye zorlayabilir. Zihninizi meşgul eden konuları çözmek isteyebilirsiniz bu Mayıs ayında. Hatta onlara da çözüm de bulabilirsiniz. Daha önce çözemediğiniz, aklınıza takılan şeyleri bu ay artık çözme yoluna gideceksiniz sizler. Kariyerinizde yeni iş birlikteliklerine de açık olduğunuz bir süreç aslında. Harika fırsatlar yakalayabilirsiniz siz sevgili Başaklar. Özellikle bu konularda beklentileriniz varsa bu ay bence onların gerçekleşme süreci olabilir. Mars Aslan transiti ile de sağlığınızı ilgilendiren konularda harekete geçmeniz gerekebilir. İhmal ettiğiniz bir kontrolünüz varsa ya da düşündüğünüz bir operasyon varsa bunları kararını verebilirsiniz sizler. Yine de Mayıs ayında sağlığınıza bence gereken özeni gösterin diyorum. Doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin. Neden? Çünkü sorunu çözme yoluna gidebileceksiniz. Eğer siz bugün müdahale etmezseniz, var olan sorunu ertelerseniz yarın öbür gün sizler için daha büyük problem haline gelebilir. O yüzden ne diyorum? Sağlığınızı birinci sıraya alın. Zaten iş ve kariyer konularında, fırsatlar konusunda güzel ve güçlü etkilere sahip olacaksınız. Ve geldik sevgili terazilere.
Bir kere Mayıs ayında ikili ilişkiler, ortaklıklar konusunda bir takım şans ve fırsatlara sahip olacaksınız sizler. Ama Koç burcunda bir Neptün var. Sizi böyle bir parça ikilemde bırakıp önünüzü görmenizi zorlaştırabilir. Buna dikkat diyorum. Ay sonunda da ilişkilerinizde iletişim diline dikkat etmeniz gerekiyor. Sözleriniz bir parça yaralayıcı olabilir. İkili ilişkilerde, ortaklıklarda varsa evliliğinizde lütfen buna gereken özeni gösterin diyorum. Dolunay 12 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşayacak. Bu dolunay maddi konularda yatırımlarınızda farkındalık kazanmanızı sağlayabilir. Gereksiz harcamalarınızı tespit edebilirsiniz sizler. 27 Mayıs'ta da İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Yurt dışı, yabancılar, seyahat, eğitim konularında sizi yeni başlangıçlar yapmaya teşvik edecek aslında. Yeni kararlar verebilirsiniz. Kendiniz için yeni bir dönem başlatabilirsiniz. Hatta bazı teraziler ya işte taşınsam mı, yurt dışına mı yerleşsem, orada mı iş yapsam diye düşünebilir. Uzun soluklu hedefleriniz açısından uygun bir zamandasınız. Yani Mayıs ayında belki ufacık bir düşünce olarak başlayan bir konu yarın öbür gün gerçek bir plan haline gelebilir. Ne diyorum terazi burçlarına? Bu ay lütfen ikili ilişkilerde kırıcı olmayın ve uzun vadeli planlar açısından doğru zamandasınız. Bunları bence planlayabilirsiniz. Hayatınızın işte geneline yayabilirsiniz diye düşünüyorum. Terazilerde bence güzel etkiler alıyor. Ve geldik akrep burçlarına. Sevgili akrepler, hem zor hem güzel etkiler alıyorsunuz bu ay. Neden? Şimdi ikili ilişkilerin güçlendiği Mayıs ayında kendiniz, hedefleriniz açısından bir yenilenme zamanı bu. 12 Mayıs'ta da burcunuzda bir dolunay yaşanacak. Sizi böyle geriye çeken davranışları bırakabilirsiniz. Öz değerinizin arttıracak farkındalıklara ulaşabilirsiniz. Ben buyum derken daha bilinçli adımlar atacaksınız. Evet, bir takım artık istemediğiniz şeyleri geride bırakacaksınız. Kabul edelim bunu. Ama daha da sağlam adım atabileceksiniz. Artık daha net olabileceksiniz hayatınızı, geleceğinizi ilgilendiren konularda. Ay sonunda da İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak. Bu daha çok ortak kaynaklar, borç, alacak dengesinin böyle derin dönüşüm alanında yeni başlangıçlar getiriyor. İçsel dönüşüm ve ruhsal paylaşımlar bu dönemde güç kazanacak sizlerin hayatında. Yine bu dönem sağlığınızı, çalışma düzeninizi, günlük rutininizi ilgilendiren konularda akıllıca kararlar verebilirsiniz sizler.
Kariyer, iş, toplum önündeki imajınızla ilgili konularda da böyle bir parça daha fazla sizi mücadeleye zorlayacak gibi duruyor Mayıs ayı. Ama harekete geçmek isteyeceksiniz en önemlisi. Birincisi ne diyorum? Evet, dolunay kendinizle ilgili bir takım şeyleri bırakmanızı sağlayacak. Bu bir davranış kalıbı olabilir, size iyi gelmeyen bir şey olabilir. Bunu geride bırakacaksınız. Artık bambaşka dönüşmüş bir şekilde ilerlemeye başlayacaksınız sizler. Daha bilinçli olacaksınız bir kere Mayıs ayında. Yeni başlangıçlarınız var sizlerin de. İçsel dönüşümünüz daha önemli olacak ve hani o zorlandığınız Nisan ayında bunları geride bırakıp artık Mayıs ayında içsel olarak daha güçlü olduğunuzu hissedeceksiniz. En önemlisi bu bence. O yüzden güzel dönüşümler var sizler için sevgili akrepler. Sadece dolunay döneminde 12 Mayıs civarında sinirleriniz bir parça gergin olabilir her zamankinden. Sadece bunu kontrol altında tutmaya çalışın. Öncesinde başlayabilir bu. O tarihlere dikkat diyorum. Geldik sevgili yaylara. Şimdi 12 Mayıs'ta Akrep Burcu'ndaki dolunay sizi daha çok böyle bilinçaltı temaları, ruhsal arınma ve içsel dönüşüm ön plana çıkartacak bir kere. Geçmişten gelen kalıplarınız olabilir, bastırdığınız duygularınız olabilir, korkularınız olabilir. Bunlar bir kere su yüzüne çıkabilir. Daha çok böyle dinlenme, meditasyon gibi pratiklerle zihninizi, ruhunuzu olumsuz duygulardan aslında arındırmanız için şahane bir zaman dilimi. Sizler için de içsel böyle korkularınızla yüzleştiğiniz, onların üstüne gittiğiniz, onları geride bıraktığınız bir zaman dilimi. Hani o aslında yaya derler ya gamsız falan diye. Hayır değil. Yaylar çok düşünür aslında. Ama öyle görünürler. Dışarıya çok yansıtmaz yaylar aslında içsel korkularını, içsel düşüncelerini. Dışarıya böyle neşeli gözükse bile aslında içinde fırtınalar kopar yayların. Ama nedense yaylar biraz gamsız görülürler, umursamaz gözükürler. Aslında hiçbiri doğru değildir yaylarla ilgili. O yüzden yaylar ne diyorum, korkularınızın üzerine gittiğiniz bir dolunay sizleri bekliyor. Bir şekilde bunları fark edip bunları dönüştürmek üzere bu dolunay zamanını kullanabilirsiniz sizler. Ama aşk, ilişkiler varsa çocuklarınızla ilgili sevindirici gelişmeler, sürpriz haberler yaşanabilir. İlişkilerinizde sözlerinizle kırıcı olmaktan bir kere uzak durun diyorum. Bunun yerine daha yapıcı olmanız gereken bir aydasınız aslında. Sağlığınızla ilgili de olumlu gelişmeler var Mayıs ayında. Yurt dışı konular, eğitim ve seyahatlerle ilgili konularda daha fazla mücadele edebilirsiniz. Ay sonunda da İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik ya da işbirliklerini canlandıracak bir yeni aydan bahsediyorum. Yeni bir ilişkiye, yeni bir ortaklığa başlayabilirsiniz. Evlilikle ilgili bir gündeminiz olabilir.
Her koşulda ikili ilişkileriniz aslında güzel etki alıyor. Siz sadece sözlerinize dikkat edin. Karşı tarafı kırmaktan, patavatsızlıktan uzak durun diyorum. Ama ruhsal olarak arındığınız bir aydasınız aslında. O yüzden bence güçlü ve güzel etkiler var sizler için de. Ve geldik Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, bu ay bir kere ev, yuva, ailenizle ilgili konularda keyifli etkiler alıyorsunuz. Yeni kararlarınız söz konusu olabilir. Yaşam alanınızı, evinizi daha konforlu hale getirmek üzere harekete geçebilirsiniz. Ya da böyle gayrimenkul, toprak satın alımı gibi gündemleriniz olabilir. Bunlarla ilgili bir karar verebilirsiniz. 12 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nda bir dolunay yaşanacak. Sosyal çevreniz, uzun vadeli hedeflerinizde aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Başta bir takım böyle krizli durumlarla uğraşmanız gerekse bile doğru olan dostlarınızla yola devam etme kararı vereceksiniz bir kere. İkizler Burcu'nda da bir yeni ay yaşanacak ay sonunda. Bu yeni ayın etkisiyle günlük rutinleriniz, sağlığınız, iş konusunda sizlere taze başlangıçlar sunacak. Spora başlayabilirsiniz, yeni bir beslenme düzeni oluşturabilirsiniz. Size iyi gelmeyen artık yiyecekleri, içecekleri hayatınızdan çıkartmaya karar verebilirsiniz. Ya da işinizde verimliliği arttıracak bir düzen oluşturmaya karar verebilirsiniz. Ama her koşulda bu yeni ay enerjisiyle sizler bu konularda yepyeni başlangıçlar yakalayabileceksiniz. Ayrıca küçük projelere adım atmak için doğru bir aydasınız. Bence bunu değerlendirebilirsiniz. Siz sevgili oğlaklar zaten sizler çalışmayı da seversiniz. O yüzden yeni bir proje, ekstra bir şey, bunun için doğru bir zaman dilimi. Ve geldik kovalara. Sevgili kovalar bir kere bu ay evlerinde böyle daha keyifli ve mutlu, huzurlu hissedecekleri bir aydalar. Daha çok böyle evde zaman geçirmek isteyebilirler. Sadece ikili ilişkilerde, ortaklıklarda agresyondan uzak durmanız gerekiyor. Bunu kendinize zaman zaman hatırlatmanızda fayda var. 12 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nda bir dolunay var. Şimdi tabii sabit burçlardaki dolunaylar birazcık zorlayıcı olabilir. Bu da 12 Mayıs civarında sizi bir parça zorlayabilir. Hangi konularda? Toplum önündeki imajınız, sorumluluklarınız, işinizle ilgili, kariyerinizle ilgilendiren konularda bir takım krizler ortaya çıkabilir. Tüm bunları gözden geçirmek için iyi bir fırsat olacağından dolayı bir kere bu dönemi aslında verimli değerlendirebilirsiniz. Evet, bir krizle uğraşabilirsiniz ama bu krizi olumluya da çevirebilme gücüne sahip olacaksınız aslında. 27 Mayıs'ta da İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşanacak.
Yaratıcılık, aşk, çocuklarla ilgili konularda sizler için yeni bir döngü başlıyor. Romantik bir ilişkiye adım atabilirsiniz siz sevgili kovalar. Yeni bir proje başlatabilirsiniz ya da bir hobi keşfedebilirsiniz. Bu hobinizle daha çok vakit geçirebilirsiniz. Her koşulda bu yeni ay aslında sizlere ne diyeyim daha keyifli bir zaman dilimine taşıyacak. Daha çok eğlendiğiniz bir süreç başlıyor gibi. Eğlence ve ilişkiler konusunda sürprizler bu ay hem sizleri meşgul edecek hem de keyiflendirecek gibi duruyor. Kovalar da hiç fena değil. Ve geldik balıklara. Bu ay maddi konularda eliniz bollaşabilir. Ekstra gelirleriniz artabilir. Mayıs ayında en çok sağlık, günlük rutininiz varsa evcil hayvanınızla ilgili konularda dikkatli olmanız gereken bir aydasınız. Önden uyarılarımı yapayım. Kırılmaca yok. 12 Mayıs Akrep Dolunay'ı da yüksek eğitim, uzak yerler, seyahatler, belki inanç sisteminiz, felsefi konular hakkında sizleri böyle mücadeleye zorlasa bile ardından yaşayacağınız aydınlanmalar açısından bence güzel, olumlu. Güçlü bir fırsat aslında bu dolunay. Bu enerjiyi doğru da kullanabiliriz. Evet, bazı mücadelelere zorluyor ama işte o farkındalığı yaşamamız için aslında zorluyor. Bir konuda belki bir tamamlanma, sonlanma yaşıyoruz ama ardından da yeni ay ile birlikte yepyeni bir maceraya doğru yola çıkıyoruz aslında. Hepimiz için bu böyle. Bu arada ne olacak? 27 Mayıs'ta ne dedik? İkizler Burcu'nda bir yeni ay var dedik. Bu daha çok aile, ev, yuva, duygusal meseleler, güvenlik konularıyla ilgili sizlere yeni başlangıçlar yapma fırsatı tanıyacak bir kere. Belki taşınabilirsiniz, evde küçük bir dekor değişikliği yapmaya karar verebilirsiniz. Ya da aile içinizdeki iletişimi güçlendirecek adımlar atabilirsiniz. Ya da geçmişin yaralarını sarabilirsiniz. Ama her koşulda evinizi, yuvanızı, aile bireylerinizi ilgilendiren konularda çok güzel etkiler alacaksınız bu İkizler yeni ayıyla birlikte. Bir de birçok konuda da yenilik yaşayabilirsiniz sizler. Mayıs ayı itibariyle. Evet, zorlandınız ama sizler için aslında o zorlayıcı dönem geride kalmış oluyor. Güzel yeniliklerin olduğu, güzel sürprizlerin olduğu bir aya adım atıyorsunuz sizler de. Ve bütün burçlarımızı bitirdik. Evet, Mayıs ayı hem biraz zorlayıcıydı ama dönüştürücü bir aydı bence. Takip etmeyi unutmayın. Umarım hepiniz için yeniliklerin olduğu, güzelliklerin olduğu bir Mayıs olur. Hepimizin aklından geçenler olur her şeyden önce. Bu arada sizin aklınıza gelen sorular varsa ya da videomda bahsetmemi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın diyorum. Görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.